Denizli zindanları. Mektuplar gelirdi Isparta'dan. Gül kokulu, nur kokulu mektuplar. Hizmet dolu, hakikat dolu. Hasret kokardı buram buram. Üstadım, efendim hazretleri, ellerine yüzüm süren. Mektuplar gelirdi Sav'dan, Barla'dan. Nurlar yaramıza merhem oluyor, tiryak oluyor. Muhtaç olanları buluyor. Kahramanlar yazıyor, kahramanlar okuyor. Nurun kahramanları çoğalıyor üstadım. Bin kalemle yazıyor, bin lisanla okuyoruz. Seni görmeyi çok arzuluyoruz üstadım. Mektuplar giderdi Kastamonu'dan Isparta'ya. Tebrik dolu, müjde dolu, iman dolu mektuplar. Mektuplar giderdi Kastamonu'dan Sav'a, Barla'ya. Nur kokulu mektuplar yazılırdı. Nur kokulu odalardan kardeşim diye. Aziz, Sıddık kardeşlerim, nurları yazanı, yazdıranı, okutanı, okuyanı dualarıma dahil ediyorum. Nurları yazana 100 şehidin sevabı verilir diliyorum. Tebrikler giderdi Kastamonu'dan bugüne, yarına, yarınlara müjde dolu tebrikler. Eller semaya kalkar, gönüller Mevla'ya. Dualar dökülür beddua bilmeyen dudaklardan. Ya Rabbi. Isparta Medresetü Zehra'dır. Talebelerime sıkıntı verme ya Rabbi. Fena memurlar ıslah eyle ya Rabbi. Ben bu kahramanların annelerini tebrik ediyorum. Babalarını tebrik ediyorum. Köylerini tebrik ediyorum. Memleketlerini, milletlerini tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum Anadolu'yu. Onları ve evlatlarını dünyada da ahirette de mesut eyle ya Rabbi. 30 günde bir kez olsun gülmemişti. Güldürmemişlerdi bir kere. 30 günde gülmeyen simada 30 tebessüm beliriverdi birden Sabri'nin mektubuyla. Tebessüm ederdi mübarek siması nurun intişarıyla. Evemen kâne meyten, musibet dehşetliyse beşaret de kuvvetli olur. O insanlığa iman dersi verirken taşa tutmuşlardı çeşmede abdest alırken. Eşeddü belayı alel enbiya sümmel evliya. Belaların en şiddetlisine önce enbiyalar sonra evliyalar maruz kalırlar. Denizli hapsine göndermek için üstadı Kastamonu'dan alırlar.
Kastamonu'dan, Barla'dan, Sav'dan, Safranbolu'dan birden bir toplanırken nurcular, arkalarından baka kaldı gül yüzlü çocuklar. Suna boylu gelinler, gökyüzüne yükselen, gözyaşıyla ıslanmış dualar gönderdiler. 9 ay boyunca beylerinin yollarını gözlediler. Yaşanmamış hayatlar kaldı, buz gibi soğuklarda, toprak damlı köy evlerinde. Mektuplar yazıldı daracık koğuşlarda. Evin hali nicedir diye. Bebelerin babasız oturduğu sofralarda boğaza düğümlenirdi lokmalar. Geceler gözyaşıyla ıslanır, Allah'a yükselirdi dualar. Denizli mahkemesinden gelecek beraat kararını beklerdi anılar. Üstadım Hazretlerinin duaları dökülürdü lahika sayfalarına. Ya Rabbi, ben bu kahramanların annelerini tebrik ediyorum. Evlatlarını tebrik ediyorum. Onları ve evlatlarını dünyada da ahirette de mesut eyle ya Rabbi. Ayetül Kübra. Ayetül Kübra Mehdi'nin alemi tanımasıdır. Ayetül Kübra Mehdi'nin semaya ayak basmasıdır. Allah'tan bahsetmesi suç için yeterlidir. Deccal'le Süfyan'ı tanıtması hapsine bir delildir. Denizli'ye yar geliyor. Bir ulu serdar geliyor. 126 yiğidime mapushane dar geliyor. Toplanıyor bir gece baskınıyla köşe bucak nurcular. Denizli'ye, Denizli'ye 126 aslan geliyor. Denizli, Denizli acının kor olduğu yer. Denizli adamın nur olduğu yer. Denizli zindanlarında kendi aralarında kanlı bıçaklı mahkumlar Said Nursi ile kardeş oldular. Adı mezbahaneye çıkmış bir zindan. Kan ve kin sinmiş duvarlarına kokudan. Psikopat, gangster, katil damgalı, üçer beşer cinayetler var, hepsi sabıkalı. Pasaturalar mazgal deliklerinde, bıçaklar belde saklanır. Hafta sürmez ki bu hapishaneden bir cenaze çıkar, bir de mahkum bıçaklar. Böyle bir yer. Beylerbeyli Süleyman, Dursun Atmaca, Mümtaz Acar, bunlar koğuş ağası. Arnavut Adem meydancı. Her akşam kurulur kumar masası.
Öldürdüğün adam sayısınca adam yerine konursun bu mezbelede, nurcuları da halletsinler diyediler bu mezbahanede. Nereden bilsinler? <laughs> Nereden bilsinler? Mapushane Medrese-i Yusufiye, zindan dershane olacak. 350 mahkum burada cemaatle namaz kılacak. Vakur adımlarla giriyordu Denizli hapishanesine. Müdür beyin hakaret dolu bakışları siniyordu gölgesine. Müstehsi ifadelerle bir iskemle verdiler, merdivenin altında süpürgelikte. Hakkında bin bir ihanet planı yapılacaktı hapishane denilen bu delikte. Süleyman Hünkar demir parmaklık arkasından seyrederken seni ulvi bir nur kaplayacaktı adeta benliğini. Hoş geldiniz efendim. Bir çay alır mıydınız dedi. Onu merdivenin altında gördü. Gardiyanlar oraya bıraktı. Hayatını okuyanlar bilir. Hoş geldiniz efendim. Bir çay alır mıydınız dedi hürmet dolu bir ifadeyle. Senin bir çayını alırım dedi üstad mütebessim haliyle. Şiiri burada kesiyorum, bir antiparantez. Diyorlar ki Süleyman Hünkâr'a, sen çayı teklif ettin, o da senin bir çayını alırım dedi. O anda nasıl his, dünyalar benim oldu diyor. Dünyalar benim oldu diyor. Gardiyan, bağırıyor Süleyman Hünkâr. Gardiyan, bu hocaya derhal temiz bir yer vereceksiniz. Ne emir buyurursa hemen yerine getireceksiniz. Nurun aydınlığı kasvetli havayı dağıtıp gönülleri yıkıyordu. Adavet kokan mahkumlar nurlara koşuyordu. Taş Köprülü Sadık Bey, beylerin hası, Said Nur'un Sıddıklar halkası, nüfuzunu kullanıp kağıt temin ediyor. Kibrit kutularında yazılan nurlar geliyor. 9 ayda 9 senelik hizmet ediyor. Hilmi, Sadık, İhsan, İhtiyar Tahsin. Rabbim tevfikini talebelerime yar etsin. Sıra selviler gibi dizerler koğuşların önüne, çelik kelepçeler vururlar mübarek ellerine. 9 ayda 12 celse böyle giderler Denizli Adliyesi'ne. Savcı Bey mahkemede üstada döner. Bu gerici, bu yobaz Said Nursi var ya der.
Yine antiparantez orada şiir ara veriyorum, kusura bakmayın. Said Nursi yani Üstad'a Bediüzzaman Hazretlerine savcı oradan itham ederken bu Kürt diye bahsediyor ikide birde. Bu Kürt, bu gerici. Yani Kürtlüğünü ikide birde nazara veriyor. Kürt oluşunu. Yani hakaret, hani Türkçülük hareketi vesaire falan, kafatasçılık almış başını gitmiş ya, düşman çoğaltma gayretinde. Bu hakaretler karşısında Üstad Hazretleri dayanamıyor. Şimdi devam edeceğim oraya. Ona sus diye haykırıyor. Savcı yere yığılıyor. Antiparantez söylüyorum. Herkes koşuyor mahkemede savcının başına. Hastaneye kaldırılıyor. Savcının dili boğazına akmış. Şimdi şiire devam ediyoruz. Savcı Bey mahkemede üstada döner. Bu gerici, bu yobaz Said Nursi var ya der. Hakaretlerin ardı arkası kesilmez. Adam bir türlü susmak nedir bilmez. Asrın imamı bu hakaretlere tahammül etmez. Sen sus diye haykırır olduğu yerden. Ne sesten eser kalır savcıda ne dilden. Vukufsuz ehli vukuf beni yargılayamaz. Nur'un dilinden vukufsuzlar anlamaz. Risalelerimi tetkik edecek komisyon alimlerden oluşsun. Yoksa Türkiye'de ehli vukuf Avrupa'dan bulunsun. Gizli cemiyet kurmak suçuyla suçlanmak saçmalıktır. Gizli cemiyete tenezzül etmek alçaklıktır. İşte tarih hayatın meydandadır. Onu tanıyan zindanda da olsa sultandır. Kim ki Risale-i Nur'a ilişir, hüsrandadır. İmansız ve amansız düşmanlar plan kurarken desiselerle hain bir el yöneldi Said'in hücresine. Tarihin en hunhar suikastı gerçekleşti bu hapishane köşesinde. Eskisinden 9 kat katmerli bir zehir bekliyor Said'i yemeğin içerisinde. 65 yaşındaydı zehiri fark ettiğinde. Ellerinde titreme, dudaklarında morarma başladı. 40 dereceye yükselen ateşle zayıf vücudu haşlandı. 40 derecelik ateşle ısınıyordu hücrenin rutubet kokan duvarları. Sessizliğe bürünüyordu hapishanenin koridorları. Gardiyan, gardiyan aç kapıyı. Üstada bir şey, Nazif geldi bu arada, Nazif Çelebi geldi.
Gardiyan, gardiyan aç kapıyı, üstada bir şeyler oldu. Ses gelmiyor hücrede ya, tek kişilik hücrede. Ses gelmiyor hücreden, vallahi bir hal oldu dediler. Üstad sancıdan kıvranıyor, iki büklüm secde halinde duruyor. Kahramanlar yüklenirken demir parmaklıklara, yeni soluklar eklenecekti ölüm soluyan soluklara. Kaç nefes var, kaç nefes var burada üstad için can verecek. Hafız Ali'nin duasına cemaat amin diyecek. Onun zehrini bana ver Allah'ım. Onun yerine beni al Allah'ım. Seni takip edecek kahramanlar burada üstadım. Senin yerine can verecek can var burada üstadım. Şanlı bir müdafaa başlıyor Denizli Adliyesi'nde. Hazreti Ali, dedesi Hazreti Ali dua ediyor Celcelutiyesinde. Bizi musibetten koru, Ayetül Kübra hürmetine. Hazreti Ali, ceddi Hazreti Ali Bediüzzaman'ı tebşir ediyor. Denizli Adliyesi ittifakla beraat kararı veriyor. Merak etmeyin. Merak etmeyin kardeşlerim, bu nurlar parlayacaklar. Gün gelecek. Gün gelecek. Dünyanın dört bir tarafı adını şerefle anacak. Senin adın, senin adın ey üstadım, tarihe altın harflerle yazılacak.